Ya arkadaş. Ya Allah aşkına bir kere de bir doktor çağırın ama böyle olmaz ki.
Hocam rica ediyorum. İçeri girelim.
Kibar da söylüyor.
Buyurun hocam.
Sağ ol.
Ben sizi yine yalnız bırakayım hocam.
Ee, sağ olun.
Heh, döndük, dolandık, yine aynı duruma geldik. Amca ne haber amca?
Sus lan. Ne biçim konuşuyorsun?
Ne bileyim belki cevap verir falan. Amca ne yapıyor? Kardeşim hareket yok ha.
Bir bak bakayım.
Kardeşim kalbi atmıyor onun.
Ne?
Kalbi atmıyor.
Nasıl atmıyor lan? Ee, nefes almıyor. Allah rahmet eylesin diyelim, ne diyeyim?
Ölmüş mü lan bu? Ört ört üstünü ört ört.
Ulan ne yapıyorsun?
Ört üstünü ört ört. Günah. İyi oldu iyi. Tamam tamam. Kurtulduk kardeşim, bir daha gelmeyeceğiz.
Diyorsun oğlum.
Öldü lan adam.
Bağırma, bağırma. Ha! Adamlara haber ver.
Ne? Haber ver.
Adamları çağır.
Ne diyeceğim adamlara ya? <laughs> Selam. Şöyle ki. Yok bu yanlış oldu. <laughs> Amcanızı kaybettik, başınız sağ olsun.
Ne diyorsun lan sen?
Allah rahmet eylesin kardeşim.
Amca. Amca. Ölmüş. Amcam ölmüş.
Ölmüş mü? İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nereye gitti?
Durun lan!
Zehra! Zehra! Zehra!
Canım.
Canım ne yapıyorsun burada? Hasta olacaksın.
Ziya Hoca'yı bekliyorum Selin ya. Konuşayım diye.
Konuş, kesinlikle ikna et. Eline iyice bak, yüzüğü görmeye çalış.
Hı.
Eğer yüzük parmağındaysa derin bir nefes alabiliriz Zehra.
Çıkarmamıştır değil mi Selin? Çıkarmış mıdır? Yok yok çıkarmamış. Çıkarmıştır, çıkarmıştır o. Hmm.
Kim o?
Ünsal abinin şu yardımcısı var ya, Levent midir nedir? Adam askıntı oldu ya. Gerizekalı.
E, iyi kısmet. Kaçırma bence.
Zehra gülme. Gülmesene ya.
<laughs> Ya sinirlerim bozuldu.
Sen başıma gelenleri biliyor musun hastaneye gelirken?
Yok bilmiyorum. Ne oldu anlatsana.
Bu Levent var ya, beni hastaneye götürmek için geldi, ofisten aldı.
Hı.
Hadi Selin ya, aç şu telefonunu. Aklı sıra naz yapıyor. Tabii kız evi naz evi. Acaba ben de onun telefonlarını mı açmasam? Ben de biraz naz yapayım. Tabii kaçan kovalanır. Hep ben, hep ben olmuyor ki. Ama o beni hiç aramadı ki ya. Aramıyor.
Kalk kalk gittiler. Pardon kardeşim ya.
Kardeşim mermiden kurtulduk, kafamı kırıp öldürüyordun ha.
Neyse.
O neydi lan öyle, mermiyle göz göze geldim ya. Bu nasıl bir şey kardeşim, adamlar ateş etti bize be.
Ya bu işler zor işte öyle ki kolay değil. Of, neyse gittiler ya.
Kardeşim ben ne anlamıyorum biliyor musun? Ulan adamlara iyilik yaptık be, iyilik de yaramıyor ya. Bir de tuttu kendileri götürdü bizi ya.
Neyse neyse. Gittiler çok şükür.
Kardeşim çok gerildim, korkuyorum ya. Neyse derin nefes al.
Oh. Kendine gel lan.
Oksijen çarptı kardeşim, fazla abartma. Tamam, tamam. Tamam, başka şeyler düşünelim kardeşim. Hadi gidelim müştemilatımıza, sıcak sıcak oturalım. Sen de şu Zehra ile aranı yap. Tadımız tuzumuz kaçmasın, huzurumuza bakalım. Normal düzenimize geri dönelim. Hadi kardeşim.
Tutturdum müştemilat müştemilat. Müştemilat ne lan? İki oda bir tuvalet bir oda işte yani. Nedir ya?
İki oda tuvaletten fazla bir şey. Biz o zaman huzurlu insanlarız kardeşim, tamam mı? Ama mevzu müştemilat değil zaten burada. Mevzu Zehra. Şimdi Zehra gitse başkasıyla evlense ne yapacaksın? Ben bundan önce söyledim sana.
Yüz kere söyledim. Söyleyip durma lan. Zaten Zehra başka birisiyle birlikte olacak diye aklıma geldikçe böyle deliriyorum.
Görüyorum. Kardeşim sen de mevzunun biraz tadını çıkar ya, ne var? Belki kız seni... Bak ben dışarıdan bakan bir adam olarak söylüyorum. Seni tanıdıkça sana aşık olacak bak görürsün.
Ya git işine Allah aşkına Şevket. Neyime... Olur mu lan?
Olmaz mı?
Neyime aşık olacak Şevket Allah aşkına ya?
Olur lan.
Olur. Kız beni tanımıyor ki. Ziya Hoca diye birini tanıyor yani. Ben kendim değilim ki. Sahte bir hocayım yani. Sahte, bundan da sıkıldım zaten ya. Kimim lan ben? Öf.
Tamam kardeşim tamam, sakin ol.
Hadi yürü.
Hadi yürüyelim, iyi gelir gel. Bence aşık olacak sana.
Ya kes Şevket.
Levent! Çık lan oradan, çık!
Buyurun amirim.
Sen mi yazdın lan bu dilekçeyi?
Olabilir. Hangi dilekçe amirim?
Emniyet Müdürlüğü'ne. Karakolumuzda bulunan kahve makinesinin polis memurlarımız tarafından mesai saatleri dışında kullanıldığı gözlemlenmiştir. Mesai saati bittiği halde kahve makinesini kullanan memurların tespiti için müdürlüğünüzden bir görevlinin karakolumuza teşrif etmesini arz ederim. Levent Gözüpek.
İmza. Evet, bu dilekçe benim.
Kasıtlı mısın lan sen?
Bunu iltifat olarak mı almalıyım amirim?
Lan iltifatını. Levent, oğlum ayağını denk al. Benim canımı sıkma. Sürmeyeyim seni buradan.
Amirim, e, polis arkadaşlar çok fazla kahve içiyor, cappuccino içiyor diye ben bir de yaşam koşullarımız daha düzelsin. Hani bütçeden kısıtlayalım, tasarruf yapalım diye şey dedim.
Tolga.
Efendim amirim?
Bizim kahve makinemiz var mı oğlum?
Hayır amirim.
Oğlum biz Amerikan polisi miyiz?
Estağfurullah, yok.
Türk polisiyiz lan biz. Bizim çay ocağımız var, çaycımız var. Salak herif. Al, al.
Amirim çay. Ocaktan, markalı.
Cappuccino canım. Sert olsun.
Tolga sana da bravo yani. Arkadaşını sat.
Yazmasaydın kardeşim o zaman sen de. Ben mi yaz dedim dilekçeyi sana?
Ya bırak Allah aşkına konuşma ya. Çipil. Şu an işte geri.
Levent! Konuşma lan. Duymayacağım sesini.